Hiç düşündünüz mü? Işıkla aramızda ne kadar derin bir bağ var? Hem de zamanın başlangıcından beri. Çoğu zaman farkında bile değiliz ama bakın, o ilk insanların gördüğü yıldız ışığından tutun da şu an baktığımız ekranların parlaklığına kadar ışık her şeyimizi şekillendirmiş. Biyolojimizi, kültürümüzü, hatta özgürlük dediğimiz şeyi bile. Bu söz var ya, ilk insanlar için şiirsel bir laf falan değildi. Hayatın ta kendisiydi. Düşünsenize, hayatı, güvenliği, ne yapıp ne yapamayacağını belirleyen tek şey güneş. Güneş doğunca özgürlük başlıyor, batınca bitiyor. Bu kadar basit. Peki, bugünkü yolculuğumuzda neler var? Işığın nasıl hayatın kaynağı olduğuna bakacağız. Sonra görmenin bilimsel tarafını deşeceğiz. Sanatçılar ışıkla neler yapmış ona dalacağız. Karanlığı nasıl fethettik, vücudumuzun iç saati bu işten nasıl etkileniyor ve en önemlisi ışıkla o eski uyumu nasıl yeniden yakalarız? Hadi bu büyüleyici yolculuğa birlikte çıkalım. Hadi başlayalım. İlk durağımız ışığın hayatın kaynağı olarak görüldüğü zamanlar. Çünkü atalarımız ışığı sadece görmüyordu. Ona resmen ilahi bir güç olarak tapıyordu. Şöyle bir düşünelim. Antik Mısır'da güneş tanrısı Ra, Yunan'da ışık tanrısı Apollo, Roma'da yenilmez güneş Sol Invictus. Gördüğünüz gibi bütün büyük medeniyetler ışığı hayatın ve gücün ta kendisi olarak görmüş. Yani o sadece etrafı aydınlatan bir şey değildi, tanrıların bir yansıması, kutsal bir semboldü. Peki bu ilahi sembol olayı tamam. Şimdi mitolojiden çıkıp biraz bilime dalalım. Ne dersiniz? Işık dediğimiz şey aslında tam olarak ne? Ve biz onu nasıl görüyoruz? İşte işin mekaniği burada başlıyor. Bakın, tanım basit. Işık, insan gözünün görebildiği elektromanyetik radyasyon. Yani dört yüz ile yedi yüz nanometre arası bir aralık. Peki bu ne demek biliyor musunuz? Şu an gördüğümüz, deneyimlediğimiz bütün bu dünya, etrafımızı saran o devasa enerjinin sadece minicik ama gerçekten minicik bir dilimi demek. İşte bu şema her şeyi çok güzel anlatıyor. O küçücük renkli kısım var ya, işte bizim bütün dünyamız o. Geri kalan o devasa alana bakın. Radyo dalgaları, mikrodalgalar, X ışınları. Bunların hepsi şu an etrafımızda ama biz bunlara karşı tamamen körüz. İnanılmaz değil mi?
Ve işte burada biyolojinin mucizesi başlıyor. Gözümüz o daracık aralıktaki ışığı yakalayan inanılmaz hassas bir alet gibi. Işık içeri giriyor, mercek onu retinaya odaklıyor ve pat, o ışık beyin için elektrik sinyallerine dönüşüyor. Bütün görme eylemi bu aslında.
Hani şu meşhur prizma deneyi vardır ya, beyaz ışığı bir prizmadan geçirirseniz ve gökkuşağı. İşte gördüğümüz bütün o renkler, kırmızıdan mora, aslında sadece farklı dalga boyları. Hepsi bir araya gelince de bildiğimiz o beyaz gün ışığı ortaya çıkıyor. Bilimsel olarak anlamaya başladıkça ışığa bakışımız da değişti tabii. Artık o sadece ilahi bir sembol ya da bilimsel bir olgu değildi. Bir araca dönüştü. Özellikle de sanatçılar için. Ve bu sanatı sonsuza dek değiştirdi. Bu evrim gerçekten de inanılmaz. Mesela Rönesans'ta sanatçılar bu figürün üzerine ışık nereden düşer diye düşünüp gerçekçiliği yakalamaya çalışıyorlardı. Sonra barok dönem geliyor, sahneye Rembrandt çıkıyor, o artık ışıkla gölgeyi birer karakter gibi kullanarak müthiş dramatik, duygu dolu eserler yaratıyor. Ama asıl devrim empresyonizmle geliyor. Onlar için ışık resmin konusu haline geliyor. Işığın kendisini resmediyorlar. Yani ışık bir araç olmaktan çıkıp resmin ta kendisi oluyor. Sanatçılar ışığı tuvale hapsederken bilim insanları da boş durmuyordu tabii. Ve sonunda o büyük an geldi. Karanlığın fethi. Güneşi bir ampulün içine hapsettik. Bu bize geceden tam bir özgürlük vaat ediyordu. Ve bu icatla birlikte hayatımız ikiye ayrıldı. Bir yanda güneşe göre yaşanan hayat vardı, gün doğumuyla başlar, gün batımıyla biterdi. Her şey doğaldı. Diğer yanda ise ampule göre yaşanan bir hayat var. yedi yirmi dört aktivite, yedi yirmi dört üretkenlik. Ekranlar, sokak lambaları. Güneşle senkronize bir hayatı hiç uyumayan bir dünyayla takas ettik. Ama bu takasın bir bedeli oldu. Farkında olmadan kendi biyolojimizle savaşa girdik. Bu değişimin ölçeğini anlamak için şu rakama bir bakın. Büyük şehirlerde yaşayanlar, kırsal bölgelerde yaşayanlara göre geceleri üç ila altı kat daha fazla ışığa maruz kalıyor. Düşünebiliyor musunuz? üç ila altı kat. Şehirlerimiz o kadar aydınlık ki artık gerçek zifiri karanlık lüks oldu resmen. Peki tamam, şehirler parlak, her yer ışık. Ne olacak yani? Neden bu kadar önemli? İşte can alıcı nokta burası. Çünkü bizim vücudumuz, bizim biyolojimiz hala on binlerce yıl önceki gibi çalışıyor. Hala yapay ışığın olmadığı bir dünya için tasarlanmış kadim bir işletim sistemine sahibiz. Vücudumuzun bu iç saatine sirkadiyen ritim diyoruz. Bu sadece uyku uyanıklık döngüsü değil, çok daha fazlası. Hormonlar, vücut ısısı, metabolizma, her şeyi bu saat yönetiyor. Ve bu saatin kurulduğu tek bir şey var. Doğal aydınlık-karanlık döngüsü. Modern dünya ise bu saate sürekli yanlış sinyaller göndererek onu allak bullak ediyor. Bu grafik durumu çok net açıklıyor. Bakın, sabah aldığınız o parlak ışık ne yapıyor? Saati ileri alıyor. Yani hadi uyan, güne başla diyor. Peki ya akşam maruz kaldığımız ışık? O da saati geciktiriyor. Yani dur daha, uyuma, vakit var diyor. Karanlık ise vücudun tamam artık dinlenme zamanı deyip melatonin salgılamasına izin veriyor. Sistem bu kadar basit aslında.
Özellikle de o ekranlardan gelen mavi ışık. İşte o tam bir baş belası. Çünkü vücudunuza gece olduğunu söyleyen melatonin hormonunu resmen baskılıyor. Yani siz gece yatakta telefonunuza bakarken beyninize aslında güneş hala tepede, uyanık kal mesajı gönderiyorsunuz. Bu da ne demek? Vücudun kendini onarma ve dinlenme moduna geçmesini engellemek demek. Peki durum bu kadar kötü mü? Hayır, değil. İyi haber şu ki kontrolü yeniden ele alabiliriz. Kadim biyolojimizi bu modern dünyayla uyumlu hale getirecek birkaç basit ama çok etkili adım var. Yapacaklarımız aslında çok basit. Birincisi, sabahları mutlaka dışarı çıkın, gün ışığı alın. Bulutlu bir gün bile olsa dışarıdaki ışık içeridekinden kat kat daha güçlü. Bu, saatinizi doğru kurmanın ilk adımı. İkincisi, akşam olunca gün batımından sonra o parlak tavan ışıklarını kısın, daha loş, daha sakin bir ortam yaratın. Ve üçüncüsü, telefonlarınızda, bilgisayarlarınızda mutlaka gece modunu kullanın, o zararlı mavi ışığı filtreleyin. İşte bu kadar. Binlerce yıl boyunca insanlar güneşle uyum içinde yaşadı, belki de bunu nasıl yapacağımızı hatırlama zamanı gelmiştir. Olay teknolojiyi reddetmek değil, tam tersi. Sadece binlerce yıldır içimizde taşıdığımız o kadim bilgeliği, biyolojimizin sesini yeniden dinlemek. Sonuç olarak, evet, karanlığı fethettik, gecemizi gündüze kattık. Ama kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Peki ya ışıkta yaşamayı unuttuk mu? Günün her anını kontrol etme hevesimizle bizi binlerce yıldır biz yapan o doğal ritimlerle bağımızı tamamen kopardık mı? Düşünmeye değer.
Merak et, keşfet, öğren, öğrenme adasında birlikte.